Başlar mıyım? Ha. Evet arkadaşlar, Minecraft daha yeni bölüme hoş geldiniz. Hatırlarsanız ilk bölüm bunları yapmıştık. Nasıl diyeyim, bir labirente girmiştik. İkinci bölüm labirenti çözeriz demiştik de akşam oldu. Tabi ben birer günde belki üç video gelir diye söylemiştim. Şimdi karara vardım. Her gün üçer video. Yani zamanım olduğu gün sürece üç video. Ama şey zamanı kısıtlı kısıtlı yani on dakikalık. Ben demek sekiz dakika olmuş da bizim şu labirent neredeydi la? Ha. Bu videoda da arkadaşım yanımda çünkü her video bir günde gelecek demiştim, üç video. Bu ikinci videom olacak. O yüzden yine arkadaşım yanımda. Ama daha tabi birinci video, birinci bölümü atmadım. üç video çektikten sonra atacağım da. Şu labirentin sonu varmış mı la? İnşallah vardır, böyle gidersek. Akşam sabah olur la. üç videoda şey gelecek demiştim. Zombiler yok demiştim. Ama bu videodan sonra zombiler açacağım. Ha, burası labirent dışı lan. Kaldık ya lan burada. Bu ne malca labirenttir abicim, bu labirent. Yanlışlıkla düştüm. Geçilmez yani. Ne biçim labirenttir? Bunun sonu yok ki abi. Labirent midir? Labirente benziyor ama. Başka bir şey midir? Şöyle geçebilir miyiz? Aa, güzel. Aa, sabah oldu. Ana koyun buldum. Vallahi da çifte çifte öldü. Gün nerede la? Abicim ya, bu Minecraft'ın da böyle yapmasından gıcık oluyorum. Nuri labirenti bitirdim denebilir. Labirent bitiş orada mıymış? Oh! Görevimize gidelim. Oradan zıplamadan geçebiliriz. Hava. Aha. Şuraya geçip de. Labirent bitişi orada mıydı? Ha. Bitişi gördüm Nuri. Şu an bitişe doğru gidiyorum. Nuri bitirdim. Nuri labirenti bitirdim.
Bitir.
Aa, konuştu. Şimdi labirentten çıkma da var değil mi? Ama iki saat uğraşamayacağım. Benim direkt koyun bulmam lazım. Çünkü bu zombisi son video. Kaç dakika? iki dakika olmuş. Daha sekiz dakikamız var. Yani tahminen.
Söylemiştim birinci videoda da. Minecraft hilesi isterseniz atarım. Çünkü bende hilesi var. Ama ben hilesini kullanmıyorum. İstediğim zaman atarım da. Biz şey labirent nerede bitiyordu? Bizim ev şuralarda bir yerdeydi. Hatırladığıma göre. Labirent nerede bitiyordu? Labirentten gidelim de. Suda, suda kirli midir nedir? Rengini hiç beğenmedim. Evi gördüm. Bu, labirent, bu labirent gibi şey de çok uzunmuş lan. Artık labirent de midir bilmem. Minecraft ile ilgili bir soru sorarsanız memnuniyetle üçüncü videoda ya da kaçıncı videodaysa o videoda atarım. Sorarsanız. Ama ben belki üçüncü videoda hilesini atabilirim. Çünkü ilk gün zombisiz oynamak istiyorum da. Ama iki bölümde zombisiz oynamak lazım. Yani çok uzatmayalım. Ne yapabiliriz? Gidip biraz odun keselim. Ne yapacağız başka? Yatak matak bulamadık. Kısa yol yapabilirim ha. Allah Allah Allah. Ana ölüyordum valla. Kısa yol yapmalı iki saat öyle uğraşamayacağım. Arkadaşlar bu Minecraft'ta da yemek yok. Biliyorsanız bilmiyorum da acıkmıyorsunuz ama canınızı doldurmak için yemek yiyorsunuz tabi. Bu Minecraft'ta da bir yemeğin önemi olmalı. Yani tabii ki Minecraft'larda. Minecraft Pocket Edition'da yani. Anlamışsınızdır siz. Ben bunu parasını dedim. Sorarsanız da onlardan yüklediğimi de sorarım. Söylerim. Bir dakika. Messi niye almıyor? Aa, tamam. Arkadaşımla oynadığına baktım da.
Ağaç kesmekten canım sıkılıyor. Zombiler alsak da zombileri bir de alsak. Bu arada benim Minecraft oynamaktan pek canım sıkılıyor yani. O yüzden on dakika video çekeceğim. Tamam. Ben bütün şeyleri, oyunları hilesiz oynarım da. İstediğiniz oyun varsa hilesiz oynarım. Hileli oynarım da. Söyleyin. Hatta söyleyeyim ben nelere hile yapmışım diye. Göstereyim. Buraya bir kapı eklemek lazım ha. Gelen giden girer ha. Şöyle. Tekli kapı. Şuraya da koy. Özenti. Olmadı lan. Şunu açtığımda o, o buraya doğru kapanacak da yanlış yaptık. Şöyle koyacağız. Olmadı ama neyse işte. Yani istediğimi yapamadım. Böyle galiba. Öyle değil de giriş kapatıyordu da değişik bir şey oluyordu ama yapamadım. Neyse kalsın öyle kapı. Evet arkadaşlar dokuz olsun kapatacağım. Ona kadar da bir şey yapalım. Gidip koyun bulmaya çalışacağım ha. Labirent tekrar geçeyim. Ama oba. Allah bana da kısa yol yapmalı ha. İşte uğraşamayacağım. Abi sen de sesini kıs yani. Dragon Mania efsane oynayacaksan biraz sessiz oyna. Burada Minecraft Pocket Edition bölüm iki çekiyoruz. Çok önemli. Tabii koyun varsa daha önemli olacak. Bu ne ki abi? Bunun üzerine ev yapabilirim ha. Neden yapmadıysam. Bendeki kafa işte. Hadi ya be. Ay şu labirentten de bıktım ha. Buraya gelmeyeceğim artık. Şu karşıya gideyim bari orada vardır. Orası çölleşmişe benziyor da belki vardır hadi. Şansıma bakacağım. Sev. bir saat on sekiz dakika diyor.
Beyaza geldik. Allah'a şükür. Ana beyaz. Oo, koyun buldum la. Şansa bak. İnşallah daha deminki gibi olmaz da öldürüp de günü gelir de. Neden? Aa, yün geldi. Son bölüm la bu. Arkadaşlar bana biraz daha izin verin. Aha. Arkadaşlar bu bölümde üç üç tane koyun bulmadan gitmeyeceğim. Hadi hadi. Allah nasip böyleymiş. İlk bölüm, ikinci bölüm böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.